Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz. Safa getirdiniz efendim. Çok istediğiniz bir parkur savaşı yine karşınızdayız. Ayşe'cim sana avans veriyorum, oyna.
Bekle o zaman şuraya kadar gideyim aşkım aşkım. Bu parkurda
Arkadaşlar ilk defa oynuyoruz bu parkurda. Vallahi de billahi hiç daha önce denemedik. Ayşe git git. Başlıyorum ha bu arada, başladım.
ben bu parkuru kazanırım yalnız.
Kazanır mısın? Ulan sen bu parkuru kazan, ben dişimi kırarım dişimi.
Lan.
Sen ne diyorsun ya?
Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada dişim yok.
Parkurların efendisiyim Ayşe.
Hayırdır lan? Aha bu ne? Aha deli. Ne oluyor? At geçitten mi geçmem gerekiyor?
Ne oldu ya reis? Ne alt geçidinden bahsediyorsun? Dur ben de geleyim.
Yanlışlıkla düştüm herhalde, doğru yaptım, anlamadım.
Ayşe boğuluyorum Ayşe. <laughs>
Yavrum yalan söyleme.
Ulan boğuluyorum derken gerçekten boğuluyordum. Nereden? Buradan mı?
Ee, bu ne? Aha yukarıda bir halka var.
Oğlum kolay mı yapmışlar lan bu parkuru sanki?
Aha. Yok yok, gitgide zorlaşıyor.
Selamun aleyküm prenses.
Koşsana be. Lan koşsana. Yavaş niye çıkıyor?
Prenses Allah'a emanet ol. <laughs> Ulan
Ya benimki benimki niye yavaş çıkıyor?
avans vermeme rağmen önüne geçmem de gülüm bir şey oldu. Ne derler ona? Saçma oldu.
Yani hoca, hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Sen öksürürken yavaşladığımdan olabilir mi acaba?
Ayşe bu arada bu baya kolay lan arkadaşlar. Ama var ya bunun zorluğu ne biliyor musun? Bir kere düşersen en baştan başlarsın.
Ama oha ya!
Harbiden deniz var çünkü aşağıda.
Ve checkpoint falan da yok burada. Yandık.
Eyvahlar olsun. Harbiden ölmüyorsun.
<laughs> Gülüm Allah rahmet eylesin, ne diyeyim.
Yavrum boğuluyorum.
Gülüm tekrardan binanın altına gelirsin. Yanlış yere gidiyorsun, yanlış yere.
Sen ciddi Toki'nin en altından mı başlayacağım?
Evet gülüm, ne sandı?
Şaka şaka bu.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
İnşallah düşersin aşkım aşkım.
Düşmedim aşkım aşkım. Hain Federasyon Başkanı bize kumpas kurmuş ya. Buradan buraya.
Ya ama var ya. Hainlik yaptın.
O ne? Ne? Ne?
Ne oldu?
Nasıl?
Derin sulardasın <laughs> hayatım. <laughs>
Arkadaşlar lan demek ki zorluğu buradaymış. Allah senin gibi parkurun cezasını versin mi? En baştan mı yapacağım ulan ben şimdi?
Ee, ne sandın? Ne sandın hayatım?
Sen de düşeceksin ki şimdi.
Ben düşmem.
<laughs> Git, yavaşlıkla bir alakası yok gülüm bunun.
Yavaş gideceğim. Çok yavaş gideceğim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Ayşe yengenizin yanına gideceğim.
<laughs>
Oradan atlarken ki yüz ifadesini görmek istiyorum.
Bak burada düşmüştüm az önce, düşmedim gördün.
Gülüm mevzu orası değil ki.
Neresi?
Bekle şimdi göreceksin. Ben seni bekleyeceğim, merak etme. Ay selamun aleyküm prenses.
Hain. Ay, beklemedin ya.
Aşkım bekleyeceğim. Nerede bekleyeceğim biliyor musun? Gel. Aman aman. Aşkım. Ay, ay, aynı hatayı yaptım. Oğlum ben var ya tam bir enayi.
Oo, harika.
Oğlum ben nasıl aynı hatayı yaptım? Arkadaşlar nasıl yap? Ayşe beklesin orada. Vallahi bekle.
Hadi canım. Yok e, bırak be.
Bir dakika, bana ne oldu? Ben bir elimi yüzümü yıkayıp gelim ya.
Vay. Apo fenalaştı.
Su getir su.
Kolonya, kolonya.
Kolonya getirsene.
Oğlum, Ben nasıl aynı hatayı yapabilirim ya?
Ben geçiyorum amca buraya.
Ben yaşlandım mı lan yoksa?
Bak. Ben düşmedim bak. Aşağıdan bana bak. <laughs> Hayatım o yolu baştan mı çıkacaksın? İlk defa bir parkurda öndeyim var ya. <laughs> Tarihe geçsin bugün.
Arkadaşlar ben fazla uyumadım biliyor musunuz? iki saatlik uykuyla ayaktayım şu anda.
Ne alakası var bunun onunla?
<laughs>
Yavrum sen şaka. <laughs>
Ali dur! Ali! Ali dur!
Ali, Ali yapma. Bu ne lan burada?
Oğlum uykusuz uykusuz ben bir daha böyle parkurmuş markurmuş oynarsam iki olsun ya.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle tabii sultanım.
Buradan çıkış yok.
Oğlum sağdan gitmek sünnetti. Ben zaten niye sağ kullanmadım ki?
Abi bu delik, bu silindir açık değil.
Nasıl dil ya?
Yemin olsun ki değil ya.
Sen ne anlatıyorsun Ayşe hocam, ne anlatıyorsun?
Geçiş yok.
Nasıl geçiş yok? Aa burada.
He. Aa. Lan ne çabuk geldin.
O... Ulan final burası mı?
Kork-
<laughs> Ayşe dur.
Korkuyorum git.
Dur tamam dur, beraber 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 bitirelim.
Hayır. Hayır.
Beraber.
Hayır. Hayır. İlk defa ben bitireceğim.
Ulan ben kaybedemem. Kaybedemem bu.
İşte bu.
E bitmedi.
<laughs> Haydi. İçinde durman gerekiyordu. Orada ben hata yaptım.
Arkadaşlar ben nasıl kaybettim ya Ayşe yengenize?
İlk defa bir parkurda kazandım. Artık diyemezsin ki parkurda hep ben kazanıyorum. Evet.
Peki bana bir şans daha tanı be. Başka bir şeyde bir şans daha tanı be.
Hayır, bu bir parkurdu. Başka parkurda görüşürüz hayatım.
Tamam aşkım şöyle yapalım o zaman. Kısa bir V S atalım. altı sayı alırsa seni kazandı sayayım mı?
Hayır, ben zaten kazandım. Niye böyle bir riske atayım kendimi ya?
Tamam sultanım kazandın da benim de kazanmam lazım. Hadi bugün ben de kazanayım.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Hayır, hep sen kazanıyorsun.
Öylesine atalım o zaman. Bir yerden
üç sayı alırsam kazandım. Zaten bunu da kazandım.
ulan üç üç sayı deme, üç sayı da al bir zahmet be.
üç sayıda. Yavrum zaten parkuru kazandım ya, bence kaşınma. Kabul ediyorsan böyle.
Tamam benim bildiğim bir tane harita var, tamam mı? Yeni gelen WoW haritalarından biri.
Evet.
Orada atalım seninle.
Evet.
dört sayı al seni kazandı sayayım.
dört. Tamam, ortasında anlaşalım.
Tamam aşkım aşkım. O zaman arkadaşlar dört sayı aldım. Ayşe yine kazandı sayacağız. Haydi o WoW haritasına geçelim. Yani arkadaşlar sessiz olun. iki saatlik uykuyla uykusuz bir şekilde girmeyin şöyle parkurlara falan. Burada bir adanın içerisindeyiz şu anda Ayşe yengenizle birlikte ufak bir V S atacağız. Ayşe yengeniz eğer ki benden dört sayı alırsa kazanacak. Ben aldırmazsam ha.
E ben, ben zaten kazanmıştım. Niye böyle bir şey yapıyoruz?
Tamam aşkım.
Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
İlk defa kaybetti arkadaşlar, görüyorsunuz. Kaybedince hazmedemiyorsun hayatım sen ha.
Ya hayır azmeme, azmedemek ben konuşamadım bak. Allah'ım bana ne oluyor?
Bak Allah bile söyletmedi, gördün.
Tamam Ayşe'cim ben konuşmayayım, en iyisi oyuna odaklanayım. Beni bir daha uykusuz uykusuz videolara çağırma, istirham ediyorum, rica ediyorum sana.
E ne yapalım, videomuz yok ya.
Ya videomuz yok da arkadaşlar siz idare edin. Her gün size video atıyoruz. Ne abone oluyorsunuz ne like atıyorsunuz.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Ne bildirimleri açıyorsunuz.
Niye yorum açmıyorsunuz?
Aa nerede?
Ya bir kere
Bak bak asıl sen neredesin? Kendisi çatıya çıkmış bana diyor ki nerede?
al Hacı Bekir lokumu.
Oradaysan patlarım hayatım.
O zaman gelirim ben de aşkım aşkım yanına. Şöyle.
Lan ay ay aa, gerçekten korktum.
<laughs>
Kur'an çarpsın korktum. Dur dur dur.
Ayşe bir de buranın süresi çok az ha.
Allah çarpsın korktum.
Ben sana diyeyim dört sayı alman için rushlaman lazım. Haberin olsun. Boom.
Sen bu.
Nasıl lan? Boom. Nasıl ya?
Nasıl ya mı? Ya bırak şu pompalıyı.
<laughs> Sana kazanmak yok Ayşo. <laughs>
Derken vurdum.
Reis pusmak yok. Bak zaten ufacık harita ya.
Bunu sen mi söylüyorsun? Çatılara çıkmışsın.
Neredesin lan?
Ben yokum.
Harbi hiç gözükmüyorsun ha. Allah Allah.
Lan kendime atmışım molotofu.
<laughs> Kendini atmadım, ben attım.
Lan.
Oy oy oy.
Ya pompalıyı bırakır mısın?
Pompacı GEBLO. Gel. Oha. Öldüm öldüm öldüm. Şu anda canım bir.
Nereye kaçtın?
<laughs> Vurma lan, vurma lan. İki sayı aldı bile. Ee, seni rushlaman lazım şu anda dört sayı alabilmen için, biliyorsun değil mi?
Ne alaka?
Yanıyorsun Fuat abi. Ay. Allah senin cezanı vermeye emi canım full.
Ya nasıl canın kaç? Canın kaç?
Full artı full.
Nasıl full? Yalan konuşma.
Ne bakın ben araya ama başlarım senin gibi pompalı ya ben. Aşkım aşkım son sayı sana aldırtmayacağım.
İki, de, iki buçuk dakikada çok rahat alırım yalnız. Lan mermi değişmeyi unutmuşum cam basarken.
Tamam. Şurada pusalım arkadaşlar. Rushladığı an ölsün. Bak gitti.
Lan!
Ben burada beklerim aga. Oynarsın alırsın Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. Oynarsınız alırsınız. Ayşe Hanım. Boom. Ayşe Hanım. Bak geldi geldi Hacı Bekir geldi. Boom.
Lan!
<laughs>
Ya hayatım çık ama oradan, haksızlık yapma ya.
Çıkmam mı? Çıkmam mı? Seni bekliyorum.
Lan!
Sultanım seni bekliyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs>
Lan! Lan canın kaçtı. <laughs> Aşkım aşkım sen hain federasyon başkanı mısınız?
Buyurun benim. Bir şey mi dedin?
Delim delim delim. Hayır o molotof adamı yaralar. Yaralıdır bu yüreğim yaralı. Tamam, geri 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 geri. Hayır. Neredesin ya?
Lan gel artık. İşte bu, işte bu.
Hayır.
Ersun Yanal.
Ama var ya sen dua et, pompalı mermim bitti.
İlahi adalet denir buna. Bilir misin?
Ayşo var mısın? Bir sayı da aldırtmayacağım sana elli beş saniye içinde.
Ya yavrum bir git ya. Sen de var ya yenildikçe doyamıyorsun ha yenilmeye.
Yenilen pehlivan.
Al beş. <laughs>
Allah Allah.
Kendini de uçur o zaman.
Ya abicim. Sen bugün günündesin ha maşallah. Kaç saat uyudun?
Maşallahım var sekiz saat.
sekiz saati devirdin ha. Senin aşkın burada iki saatlik uykuyla video çekmeye çalışıyor.
Çok umurumda mı dersen gerçekten hiç umurumda değil ya.
E ben aldım sayımı, kazandım. Artık hiç umurumda değil.
Ay, gülerim ulan. Hayır ya.
<laughs> Attırmadım o tavayı. Şimdi diyecek ki tava attım ama sayı alsan ne olur. Parkurda kazandık.
Arkadaşlar.
Burada kazandık. Bugünü güzel kapattık.
Kankiler vallahi Ayşe yengenizin şansı yerindeydi. Tamamıyla şansa yendi. Yoksa yenme ihtimali yoktu ne parkurda ne de V S'de.
Ayıp ediyorsun. Şu an gerçekten ayıp ediyorsun. Gayet de hakkımla kazandım.
Yani büyük ihtimal Zalim Hikmet amca sabah kahvaltıda Ayşe yengenize bal kaymak vermiş. Bal kaymağı yedikten sonra şansı yerine gelmiş. Değil mi Ayşe'cim?
Yavrum bir kere de de ki tebrik et.
Ama uykusuzdum aşkım. Uykusuz olmasaydım tebrik et. Tebrikler ya. Tamam arkadaşlar yensin bir kere de Ayşe yengeniz yensin mi? Ayıp değil mi kankiler, yorumlara yazıyorsunuz. GEBLO uykusuzdu falan diye. Bırak bir kere de Ayşe yengeniz yensin.
Var ya manipüle ediyorsun şu an izleyicileri. <laughs> Çok fenasın.
<laughs> Neyse kankiler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler, kalın sağlıcakla.